Oh lali koçeli koçeli kim yani oh lali. Leni ne yapıyorsun? Şarkı söylüyorum aşkım. Bugün bir şey yapalım mı? Ne yapalım? Yani pikniğe falan gidelim. Bugün izinli misin? Yani boş musun? Hı hı, boşum. Tamam o zaman. Bugün bir şeyler yapalım. Mesela pikniğe gidelim. Tamam o zaman ben Elov'unu arayayım. Pikniğe gidelim. Ama ikimiz gidelim sadece. Tamam, ikimiz gidelim o zaman. Nereye gidelim? Piknik olabilir. Halka çok fazla olmadı. Böyle doğal olan bir yer. Restoranta gidelim. Orada kahvaltı yapalım. Sonra gelelim. Bir yerlere gidelim, tamam mı? Güzel olur mu öyle? Tamam, olur olur, öyle yapalım. O zaman sen şimdi git hazırlan. Ben de hazırlanayım. Gel. Saat daha 8'de ama sen bilirsin. Gel sen gel gel. Kıyafetlerimizi giyelim. İyi tamam, sen bilirsin. Yani anlamadım ki nereden çıktı bu bir yere gitme işi. Boş ver boş ver, sen kıyafetlerini giy. Sadece hazırlan. Gerisini bana bırak. Allah Allah. Yani Mark, beni de şüphelendiriyorsun. Bir şey mi oldu? Hayır, bir şey olmadı. Sadece kıyafetlerini giy. İyi tamam. Mark, ben giydim. Sen de giydin. Tamam, şimdi gidelim mi restoranta? Tamam gidelim. Sen rezervasyon yaptırdın mı? Yaptırdım. Ne ara yaptırdın ya? Boş ver. Hanımefendi, rezervasyonunuz var mıydı? Yok. O zaman geçemezsiniz. Lütfen rezervasyon yaptırın. Ah, üf, geçmiyorum ya. Allah, geçmek istiyorum. Rezervasyonu yaptırmadım. Sana ne? Hanımefendi lütfen zorluk çıkarmayın ve geçmeyin. İlk önce rezervasyon yaptırın. Ben rezervasyon yaptırmayacağım. Anlıyor musun beni? Şimdi önümden çık yoksa polis çağıracağım. Ve burayı çok kötü, çok kötü anti açacağım. Üf hanımefendi ya, ne yapayım anti açacaksınız, Allah Allah. Biz o kadar lüksüz, lüks, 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 lüksüz, lüks, lüks. Ya konuşamadım.
Biz o kadar zenginiz ki sizin o bir tane antinizle yıkılmayız, merak etmeyin. Şimdi zorluk çıkarmadan gidin. Ya durun durun, zorluk çıkarmayın hanımefendi. Şuraya geçin. Belki hanımefendi şimdi kartla ödeyecektir. Ama iyi de bana böyle bir şey demedi. Ya belki diyecektim hemen.
Hanımefendi getirmezsiniz, hanımefendi getirmezsiniz rezervasyonunuz.
Allah Allah. Ay kusura bakmayın hanımefendi. Ay sorun değil. Kartımla zaten ödeyecektim ben. Buyurun hanımefendi. Ay buyurdum. Allah Allah. Hoş geldiniz. Sebastian Bey, geçebilirsiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Hoş geldiniz Mark Bey. Hoş geldiniz Leni Bey. Ay Leni Hanım. Kusura bakmayın, biraz kafam dağınık da. Sorun değil, sorun değil. Geçebilirsiniz. Yemek olarak ne söyleyelim? Bilmem, birazdan yemek şeyi gelir, ondan bakarız. Buyurun Mark Bey, buyurun Leni Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Bir şey değil. Şunu tut Mark. Tatlı mı alalım, kahvaltı mı yapalım? Ya kahvaltı yaptık. Yok, bence kahvaltı yapalım, kahvaltı. Tamam, kahvaltı yapalım. Kahvaltı bölümünde neler varmış? Bir tane böyle bir yiyecek varmış. Bir tane de böyle peynirli tavuklu bir yiyecek varmış. Hatta pizza bile varmış. Ben en iyisi bu tavukludan alayım. Yeni bence sen de bundan al. Tamam. Pardon, bakar mısınız? Buyurun Mark Bey. Teşekkürler. Buyurun Leni Hanım. Teşekkürler. İçecek isteğiniz var mıydı? Neler var içecek olarak? Bir tane çilekli içecek. Bir tane muzlu içecek. Bir tane elmalı içecek. Bir tane kirazlı içecek. Bir tane de limonlu içecek.
Ben limonlu içecek alabilirim. Siz ne istiyorsunuz Mark? Mark Bey? Ben de galiba çilekli içecek alayım. Tamamdır. Bu zeytin bizim ikramımız. Bu sizin Leni Hanım. Bu da sizin Mark Bey. Afiyet olsun. Teşekkürler. Teşekkürler. Leni, yemeğe başlayabilirsin. Tamam. İstersen buraya değil de balkonlu bir yere geçebiliriz. Hava soğuk diye buraya geçmedik mi? Olsun, istersen oraya gidelim. Tamam. İstersen onu koy, ben alırım. Teşekkürler Mark. Dur sen burada bekle Leni. Ben hemen şunları koyayım. Ben gelmeyeyim mi? Gel bir dakika bekle. Dur bir dakika. Yiyeceklerini getir bana. Ben hazır edeyim. Tamam. Şimdi gelebilirsin Lena. Arkanda ne var Mark? Arkamda. Evet. Benimle evlenir misin Leni? Ne? Mark? Gerçekten mi? Mark, bu inanılmaz. Çok güzel. Evet, evlenirim. O zaman yüzüğünü sana verebilirim. Çok güzel. Ama bunu düğünde vereceğim. Ver bakalım. Çok güzel. Mark. Evet, evleniyoruz. Mark, çok teşekkürler. Tabii. Ya çok güzel. Mark, çok mutlu oldum. Ben de bunu bekliyordum. Senden beklenen bir davranıştı. O zaman şimdi yemeğimizi yiyebiliriz. Evet, yiyebiliriz.
Mark, gerçekten çok teşekkür ederim. Bir şey değil Leni ya. Zaten ben senin için teşekkür ederim evlilik teklifimi kabul ettiğin için. Mark. Bizi seçtiğiniz için teşekkürler ve afiyet diliyorum. Görüşürüz. Sağ olun. Arkadaşlar, videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Elimden geleni çekmeye çalıştım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.